AÇÜ T V stüdyolarına hoş geldiniz. Bir hafta boyunca üniversitemizde geçen haftanın önemli olaylarını sunmak için karşınızdayız. AÇÜ T V Haber Bülteni başlıyor. Değerli izleyiciler, sizi heyecan verici bir projenin haberiyle buluşturuyoruz. Artvin yöresinde seçilmiş tıbbi ve aromatik bitkilerde Yeşil Kimya Uygulamaları adlı Erasmus Plus Yükseköğretimde ikili işbirlikleri kapsamında üniversitemiz tarafından yürütülen Avrupa Birliği projesinin açılış toplantısı İtalya'nın Torino kentinde gerçekleştirildi.
Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin önderliğinde heyetimiz yoğun bir program geçirdi. Programda ilk gün, Doktor Öğretim Üyesi Hakan Gültekin, projenin genel işleyişi ve temel prensipleri hakkında bilgilendirici bir sunum gerçekleştirdi. Ardından Üniversitemiz Bilim Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından yürütülen, projenin temelini oluşturan Artvin'e özgü tıbbi ve aromatik bitkilerde bilgilendirme sunumuna gerçekleştirildi. Üniversitemizin heyeti, sunumlar ve laboratuvar çalışmalarıyla toplantılara aktif katkı sağladı. Bu heyecan verici programda bilgi paylaşımı ve işbirliği rüzgarları esti.
Şimdi ise Artvin Çoruh Üniversitesi'nin arıcılık alanında attığı önemli adımlardan bahsedeceğiz. Üniversitemiz Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi, bölge arıcılarının ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla örnek bir arıcılık işletmesi kurdu.
Ben Mehmet Burak Kızıltepe, Arıcılık Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Biz burada örnek bir işletme kurmaya başladık. Şu an çok yeni bir şekilde arazi çalışmalarımız başladı. on beş kovan ile tesis ederek buradaki işletmemizi kurduk. Bu bizim buradaki maksadımız bölge arıcısının ihtiyaçlarını öğrenerek, onlara yardımcı olarak, onların sorunlarını çözerek, aynı zamanda onlara güzel, kaliteli, doğru arıcılığın, bilimsel arıcılığın nasıl yap- yapıldığını göstermeye çalışmak. Üniversite olarak yakın zaman içerisinde bölgedeki arıcıların e, ziyaretlerini yapıp, onların sorularını alıp, onlara cevaplar verip, fikirler vermek ve onlardan dönüş alarak hem bizim de bölgeye iyi öğrenmemizi, böylelikle de daha iyi çözümler bulabilmemizin yolunu açmaya çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz arıcılık zaten e, dünya standartlarına uygun, literatürlere uygun bir şekilde çalışıyoruz.
Ve şimdi sırada önemli bir çevre etkinliği var. on Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba günü Artvin Çoruh Üniversitesi Botanik Bahçesi'nde çiçek fidesi dikim etkinliği düzenlendi. Bu anlamlı etkinliğe üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin ve akademisyenler öğrencilerle birlikte katıldı.
Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Bilgin etkinlikte yaptığı değerlendirmede, tıbbi ve aromatik bitkiler sahasında yürüttüğü projelerin önemine dikkat çekerken üniversiteyi çevreci eko kampüs yapacaklarını ve tıbbi aromatik bitkilerin yetiştirildiği örnek bahçe oluşturacaklarını belirtti. Üniversitenin yeşil çevre ve sürdürülebilirlik konularına verdiği önemini de vurgulayan Rektör Bilgin, yeşilin ve çevrenin korunmasının ve sürdürülebilirliğin sağlanmasının gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak açısından büyük önem taşıdığını belirtti. Üniversitemiz personeli ve öğrencilerin de ilgi gösterdiği etkinlikte çiçek fideleri toprakla buluşturuldu.
Üniversitemizde gerçekleşen bir bilgilendirme toplantısından bahsetmek istiyoruz. yirmi dört Mayıs iki bin yirmi üç Çarşamba günü Avrupa Birliği tarafından desteklenen Çevre Temalı Gençlik Projesi ve Tıbbi Aromatik Bitkiler alanında Yeşil Kimya Projesi hakkında Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin başkanlığında bir basın bilgilendirme toplantısı ve sertifika programı düzenlendi.
Programda Rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Sıtkı Bilgin, Artvin Çoruh Üniversitesi'nin bir tıbbi ve aromatik bitkiler sahasında ihtisas üniversitesi olarak projeler üreten bir üniversite olduğunu vurguladı. Avrupa ile mukayese ettiğimizde Türkiye Avrupa kıtasından daha fazla bitki çeşitliliğine sahiptir. Artvin de ekolojik zenginliğe sahip bir şehirdir. Kentin bu özelliğini dikkate alarak, Yeşil Üniversite mefhumunu benimsemiştir dedi.
Artvin Valiliği himayesinde Artvin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün koordinasyonunda ve Üniversitemiz İl Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü işbirliğinde Ali Nihat Gökyiğit Botanik Bahçesi'nde düzenlenen Çocuk Edebiyat Tabiat Şenliği'nde çocuklar doğa ile iç içe bir ortamda eğlenirken öğrenme fırsatı buldu.
Okuyan Artvin projesi kapsamında düzenlenen şenliğin açılış programı Artvin Çoruh Üniversitesi Ali Nihat Gökyiğit Botanik Bahçesi'nde gerçekleştirildi. Okul öncesi, ilkokul ve ortaokul düzeyinde etkinliklerin yer aldığı şenliğe il merkezi ve ilçelerden yaklaşık bin iki yüz öğrenci katıldı. Geleneksel çocuk oyunları, şişme çocuk parkı, yüz boyama, bitki çizim atölyesi, Artvin endemik türler, botanik bahçesi ve sera turu, meyve kurutma atölyesi, bitki dikme atölyesi, müzik ve dans atölyesi, vantrolog kukla gösterisi, baraj ve gastronomi müzesi ziyaretleri gibi birçok etkinliğin yer aldığı şenlikte çocuklar hem eğlenme hem de öğrenme fırsatı buldular. Vatandaşın katılımına da açık olan şenlik kapanış programı ile sona erdi.
Haftanın özetiyle karşınızdaydık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.